Hello Jungs.
Neredesin sen? Ha? Allah aşkına bana bir açıkla, neredesin Mahir? İki saattir burada seni beklemekten ağaç olduk biz ya.
Ya şef sen bir de bana bağırıyorsun mu ya? Ya ben buraya gelene kadar neler yaşadım sen biliyor musun? Ben dağdan geliyorum, dağdan. İpek e, bana sürpriz yapmıştı. Bir yere gidiyorduk. Sen öyle telefonda acil diye mesaj atınca ben de İpek'e dedim, İpek geri dönelim dedim. O çok sinirlendi. İn arabadan dedi. Beni arabadan attı. Artık nasıl gidiyorsan Hülya'nın oraya öyle git dedi. Ben de taksi yok, hiçbir şey yok. Oradan buraya yürüdüm ya.
Çok iyi olmuş. Vallahi içim soğudu. Demek ki kız da senin ne mal olduğunu anlamış şükür.
Mal mı diyorsun? Ne diyorsun ya? Mal ne?
Ya böyle çobanlar eşliğinde böyle çayırda çimende dolanan, sürüler halinde yaşayan böyle inek gibi, öküz gibi böyle büyük başlara biz mal diyoruz canım burada.
De, danke Kayı. Sana da danke Kayı. Bu translate için. Aferin şef. Sen ben bu kadar yol geldim, sen bana bunu mu diyorsun? Ya var ya otobanda tanıştığım adamlar bile senden daha keyifliydi.
Muhakkak.
Gerçekten.
Ya mavranız bittiyse artık konumuza geri dönebilir miyiz?
Evet lütfen.
Ya konu ne şimdi? Bu kirpik araba mı çalmış?
Evet canım çalmış. Kaya abi de diyor ki sabaha kadar diyor o arabayı bulamazsınız. Toz olur diyor. Onu diyor parçalarına ayırırlar okuturlar diyor.
Ya öyle yapıyor, yapıyorlar.
Hay ben senin bu rahatlığına. Ne yapacağız Mahir ha?
Ne yapacağız? O yerini bulmak lazım bunun.
He, ya bunların sanayide bir dükkanı vardı böyle oto tamirhanesi. Oraya gitsek?
Efendim?
Sen biliyor musun orayı?
Biliyorum gittiydim bir kere.
Gittiydin mi? Ya ben sabahtan beri ne konuşuyorum burada? Sinir krizleri geçiriyorum. Tansiyonum iniyor çıkıyor. Niye söylemiyorsun Kaya abi?
Ya arkadaş bunu görünce aklıma geldiydi.
Oğlum sen beni görünce niye aklına hırsızlar geliyor? Manyak mısın sen? Ya kalk git bana bir su getir. Su getir bana, ölüyorum yorgunluktan.
Git su getir hadi.
Ya of.
Tabii.
Üstüne değiştir, oradan gideceğiz.
He tamam tamam.